Bir süredir paramotor yer çalışmalarını sürdüren Deniz Alp şimdi kısmet olursa ilk uçuşunu yapacak. Hazırlandık. Deniz, hayırlı olsun.
Sağ olun hocam, inşallah.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Güzel bir uçuş olur inşallah. Hadi bakalım.
İnşallah hocam.
Şöyle bir selam ver.
Don Johnny P.
Zero Production Beats.
Deniz Alp çok güzel bir kalkış ve kısa bir herhalde 5-6 dakikalık uçuş yaptı, geldi, indi. Süperdi ilk uçuş için. Çok güzeldi. Hiçbir problem olmadı. Hayırlı olsun. Tebrik ederim Deniz.
Çok sağ olun hocam sayenizde. Teşekkür ederim.
Nasıl? Uçmak hoşuna gitti mi?
Vallahi ilk uçuşum çok keyifliydi, heyecanlıydı. Tarifi yok.
Evet, tarifi yok ama çok güzeldi. Böyle problemsiz olması da iyiydi.
Çok şükür sayenizde hocam.
Özkan hocam gel, teşekkür ederiz. <laughs> Hocam da girsin.
Hocam kanat için de teşekkür ederiz
Evet.
Ben de bir Kasım günü uçmuştum böyle güzel bir
ayrıca.
Evet.
havada. <laughs> Ve bu kanatla uçmuştum.
Evet.
Aynı kanatla uçmuştum ben de.
Evet. Hayırlı olsun tekrar.
Tebrik ederim. Çok güzel bir uçuş gerçekten.
Hadi bakalım.